Bir de çok az olur ya. Desek garip gelir. Garip hissederim. 10 spin yeterli bence bunda ya. 6'ya gerek. Gizem'e de gerek yok. Gizem bir düş. Oy, Gizem de fena değil aslında da. Spin'i fazlaymış. 5 spin'i mi ne fazla? Gerek yok. Gerek yok abi. Şuradan alalım güzel bir para yeterli. Çok güzelsin. Uzat. Olmadı. Yapacak ama. Jacklar var. Abi white atmıyor ya. Şu jacklara bir white koysana. Koydun da nereye koydun? Onlulara geldi. Çok kötüsün ya. Hadi bebeğim hadi lütfen kırmızılara bak nasıl kaçırdın. 3'te bir tane daha white olsa. Veya da kırmızı bira. İki tane. Lan kırmızıları niye almıyorsun sen ya? Bu kırmızılarla derdin ne abi? Başa kırmızı koysa bitti. Sağlam para var. En güzel simgeydi zaten. Yanlış hatırlamıyorsam da. Zarar yazdı. Bir tane de 6 deneyeceğim buradan. Daha 6 deneyelim abi. Sende ne var? 13'e 30. Yani. Gizem de fena gitmiyor. Kötü değil şu an. Sonra bir gizem de yapalım. Tabi eşek değilse 400 lirayı ver. Şuradan bir 400 lira yapalım. 4'ün küsuratı. Çok güzel. Lan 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 lan. Şuraya bir tane bak lütfen ya da mantar at lütfen lütfen lütfen. Koy ananı avradını sikeyim senin koy. Bu çocuğu ya. Bir kaçırdı. Gizemli baba gizemli dur. Bak gibi diyor. Ha gösteriyor gösteriyor da. Bunun gösterme tarzı da değişik. 20'ye 10. Seviye o 5 spin fazlamız var. 5 spin fazlamız var. Hadi bakalım. Hadi bakalım aslanım. Güzelsin. Güzel ekran. Tamam devam et. Mega ismimiz değil. Wild koyman lazım. 3'e wild. Ah be. K'lar var. Onlar var. Mantar attı.
Boş geçme, boş geçme lütfen. Lütfen boş geçme. Lütfen boş geçme. Koy bir tane sağlam bir ekran. 5. Yemez abi, yemez. Daha iyi, daha iyi, daha iyi. 2'ye wild koy. Kaldı 12 spin. Bir şey olacak. Yani wild olsa. Betinin yarısını verdi. Spin'in de yarısını yedi. Şu an öyle bir durum. Lan oğlum. K'lara bak. Wild'ımız da var ya. 2 tane K atmaz mı? Atmaz. <laughs> Atmaz abi. Bir hala yapalım dedik de. Uzat, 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 uzat. 2 de var. 2 de var bir uzatma. <laughs> Wild koydu. Ne oğlum ya? Bir de wild koy. Oy. Abi bira feature'larını çok gösteriyor. Çok gösteriyor da. Yapar mı yapmaz mı? Bir 6 spin daha denesek mi? Bir 6 spin daha deneyelim, kaçalım. Var bir 6 spin daha. Gizemliyi de kaçırdık mı? <laughs> Güzel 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 hadi. Koydun çok. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. O ne lan? Abi çok gösterdi ama ya. Çok gösterdi. Vereceği o kadar belliydi ki. Can çekiştirdi ananı. Oy. O abi çok gösteriyor. Hala gösteriyor. Şaka yapıyorsun sen ya. Ananı avradını sikeyim. O neydi oğlum öyle? O neydi oğlum? Çok iyi ekran değil mi? Harbi çok iyi ekran. Harbi çok iyi ekran baba. Devam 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 devam. Bir tane daha ver. Yap. 1000 lira yazdı. Olur. Olur. 14.000 lira tertemiz para baba. Tertemiz para. Tertemiz para abi. Kaç x vermiş oldu lan burada? Kaç x verdi? 4'e böl. 3500x. Ananı sikeyim senin. Max'a gidiyormuş oyun ya. Oyun max'a gidiyormuş. Hak etti. 1200 lira basıyorum kaçıyorum baba. Oyun hak etti. 3500x yazdı. Oyun hak etti. Basıyorum kaçıyorum. Tam dedim bir kalk da benim için. Geliyor geliyor. Buradan da verse zaten köşeyi döneriz de. Ya buradan 1000x'e falan da razıyım ben. 12.000. 10.000.
Ah be, devam ettirse onu. 30. Oy çok iyisin lan. 3 tane yere var. 3 tane simge var ha. Ekranda. Direkt betin ödedi. 3 tane simgeye direkt betin ödedi baba. Jacklar. Çok güzel. Gene kar. Yine kar. Ananı sikeyim, çok güzelsin ya. Abi çok güzelsin be. Bir de şapka. Bira da olurdu. Keşke deseydim. Ya biraz geç geliyor gülüm, ondan olabiliyor da. Güzel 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 güzel. Çok güzel. Abi vermeyene kadar devam etsem mi acaba ya?